Değerli katılımcılar, şimdi e, yine bir girişle e, takdim etmek istiyorum. E, Kavuşma Durağı ilk kurulum yeri Taksim Meydanı olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı tarafından planlanmış, halkı buluşturmak, meydanlarının nasıl olması gerektiğine şehirde yaşayan halk ile karar vermek, toplumsal hafızayı canlandırmak amacı güden modüler bir yapıdır. Bu konu sunumunu biraz sonra izleyeceğimiz e, konu e, Türk Yapısal Çelik Derneği'nin Nisan iki bin yirmi tarihinde yayınlanan e, Çelik Yapılar Dergisi'nde de e, bulunmaktadır. Şimdi ben sözü e, ATTEC Design firmasından Ahmet Topbaş Bey'e bırakıyorum. E, konu başlığımız e, Kavuşma Durağı. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Ben ilk önce e, şeyden bahsetmek istiyorum. Hani e, benden ve şirketten çok kısa bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili bir e, slaytım var. Esasında e, arkadaşlardan e, rica edeyim. E, beş slaytlık bir evet ATTEC slide şeyimiz var. E, iki bin yedi iki bin sekiz e, döneminde İstanbul'da e, ve New York'ta e, başladık biz e, kendi başımıza bir statik proje şirketi olarak faaliyet göstermeye. E, şey, kısaca buradan bahsediyorum çünkü e, hakikaten çok özel bir yapı Kavuşma Durağı ve buraya gelene kadar hani Kavuşma Durağı gibi bir şeyi tasarlayıp uygulamasında da e, ondan sonra bulunmayı, gerçekleştirmeyi e, sağlayan şeyin esasında bizim bu çok çeşitli yapımız olduğunu ve ölçek olarak da e, ölçek olarak da çok fazla değişik ölçekte ve değişik çeşitte yapıyla, hatta bir tane atladık, e, çalışmış ol, olmamızın olduğunu düşünüyorum. E, bunlar da işte beraber çalıştığımız tasarımcılar, işverenler, mimarlar, e, işte yerel ve uluslararası çok fazla bir şey var, tecrübe var. Bir başka şey de proje çeşidi. Yani işte Boğaz'da yalılardan havalimanlarına, ondan sonra müzelerden, ondan sonra elektrik santrallerine kadar çok ciddi farklı bir tecrübe oluştu şirket bünyesinde. Taşıyıcı tipleri de tabii buna göre işte köprülerden, ondan sonra işte otoyol köprülerinden yaya yol köprülerine, işte çelikten ahşaba, tuğladan cama işte ve ondan sonra ultra betona vesaire gibi.
E, malzemelerimiz de çok zenginleşti. E, sonra e, biz e, bu e, bize bu Taksim'de bir pavilyon yapılmasından e, bahsettiler. E, bir sonraki şeye geçebiliriz. E, bu tecrübelerimiz işte on senelik bir şey içeriyor. E, işte son iki seneyi burada göstermedim ama e, ondan sonra yine e, çok özel projelerde çalıştık. E, Kavuşma Durağı e, İ B B'nin bir projesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı'nın e, işverenliğinde yapılmış bir proje. E, çok özel bir yapı. E, çünkü hakikaten e, hakikaten e, e, şu ikinci slayta atlayayım. Hakikaten bu fotoğrafın e, çok özel olduğunu düşünüyorum ve bu projeyi çok e, güzel anlatan, yani amacını, niyetini, işte ne başardığını çok iyi anlatan bir fotoğraf olduğunu e, düşünüyorum. E, meydanlarla alakalı bu tabii proje. Meydanlar e, şehrin esasında belleği, kayıt yeri. Ondan sonra e, paylaşımın olduğu yerler, e, demokrasi demek, meydan demek. Artı e, hem yaşayanların hem ziyaretçilerin nefes aldığı bir yer. Zaten durağı, kavuşma durağını bir işte meydan enstalasyonu, meydan sergisi veya bir durak noktası olarak yapar yapmaz e, gece gündüz yirmi dört saat e, dolu üstü olduğunu gördük. E, burada fotoğrafta da görüyorsunuz hemen şeyler yanaşmış yanına, e, yemek e, kamyonetleri. Yani orada full bir, e, tam bir yaşam e, oluşmuş. Burada bir künye olarak bahsedersek e, işte bizim yapısal mühendisliğini e, üstlendiğimiz bu projenin işvereni İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İ N D Mimarlık, e, işte ana ortakları Arman ve Felix Beyler. Ondan sonra bol e, çok güzel e, katkı sağlayan fotoğraf e, ekibimiz var. E, ve e, bu iki, iki sayısının türevlerinden oluşma bir proje diyebiliriz esasında. Daha farklı rakamlar ve daha farklı ondan sonra e, açılardan da bakılabilirdi ama iki, iki, iki çok kritikti. Yani yirmi ton çelik iki haftada imalat, iki haftada montaj, iki hafta kullanım, iki günü de söküldü. E, biliyorsunuz e, olaylı da bir şekilde söküldü ve de ama şimdi bir sonraki meydanına taşındı. Şimdi belki üçüncü meydanını bekliyor. Zaten amacı da buydu. E, yapı e, hakikaten bir e, gerçekten müthiş bir tasarım. İlk başta her şey bir fikirle, bir tasarımla başlıyor. Mimarımızın e, ve işte belediyenin hakikaten fikri e, çok önemli burada. Bir amfi e, şeklinde e, ondan sonra insanların karşılıklı birbirini kucakladığı ve paylaşımda bulunduğu, dinlediği, dinlendiği, gözlediği bir yer e, olması isteniyor. Ayrıca da altında da bir sergi var. E, bu da Taksim'in e, o güne kadar geçirdiği tarih boyunca işte müdahaleler, onun e, kullanım, kullanımı, E, ve daha sonra İstanbul halkı nasıl bir Taksim görmek ister diye bir esasında düşünce platformu e, baz noktası, altlık, e, altlığı için bir e, yer e, sağlama amacıyla yapılmış bir sergi. E, ve gördüğünüz gibi ortada bir platformumuz var altı metre eninde. Bu platform gece gündüz işte müzisyenler, orada e, sohbet edenler, dans edenler, gösteri yapanlarla hep doluydu. E, dikkat ederseniz zaten kış, yani Şubat'ta bu inşa edildi ve de e, orada ısıtıcıların olduğu, ısıtıcıların müzik aletlerinin etrafında olduğunu görüyorsunuz. E, bu e, gerçekten çok e, güzel bir tasarım derken şunu demek istiyorum e, ilk, ilk etapta fikir ve tasarım olarak. Çünkü hakikaten amacına çok uygun bir şekilde tasarlanmış, düşünülmüş bir, bir geometri ve, ve esasında bir plan, bir kesit. Nedeni de şu, e, hakikaten bunu şuradan anlıyorsunuz. Nereden anlıyorsunuz? Sonuçta e, bu esasen işte mimari ekibin ve işte belediyenin kafasındaki belki e, uçtan uca yirmi dört yirmi beş metrelik bir bir e, geçici amfi, geçici durak noktası değil, belki elli altmış metrelik bir şey olarak düşünülüyordu. E, tabii eni de ona göre işte on beş metre değil de belki kırk kırk beş metre gibi bir şey düşünülüyordu. Fakat ilginçtir, öyle uygun bir tasarım ki hemen ölçek e, küçülülebilecek e, ve yine değerli kalabilecek, değerini kaybetmeyecek bir tasarım. E, bu çok e, hakikaten dahiyane bir e, yaklaşım oldu. Mimarlarımızı tebrik etmek lazım burada. E, ve e, bütçeye sığıldı. Yani çok kısa, işte on dört on beş Şubat gibi önemli bir açılış günü te-, verilmişti bize. Bir, bir buçuk ay öncesinden tasarımı, yani detaylı tasarımı bitti. Sonra imalat, montaj ve işte on dört on beş Şubat civarı açıldı. E, neden bu kadar e, uygun ve işte e, sürdürülebilir ve işte sökülebilir, taşınabilir, e, ondan sonra e, ama aynı zamanda narin ve ekonomik bir yapı? Çünkü üçgenden oluşuyor. Yani ben tabii mesleğim gereği ben hemen yapı mühendisliği açısından e, odaklanmak istiyorum. Mesleğimin buradaki e, getirdiği bu yapı, bu yapıdaki getirdiklerine odaklanmak istiyorum. Esasında birkaç tane üçgenden oluşuyor. O yüzden narinliği sağlayabiliyorsunuz. Yani biliyorsunuz en stabil yapı en doğadaki üçgendir. Bir şeyi üçgenlediğiniz zaman çok basit bağlantılarla, çubukların çok basit bağlantılarıyla veya bir yüzey, bir plaka yapıyorsunuz. Yine aynı şekilde bir çok az kalınlıklarla bir şeyi stabil hale getirebilirsiniz. Bu deprem için olabilir, rüzgar için olabilir, kendi kendine taşıması için olabilir. Burada global bir çözümleme görüyorsunuz. Yapısal çözümleme. Esasında tabii ki üç boyutta bu bu kadar basit değil ama esasen davranışı budur. Bunu e, açarsak, e, bunu bunu bu noktaya tabii gelene kadar hani biz çelikle bir çözüm yaptık. Çelikle bir çözüm yaptık. Birkaç alternatif denedik. Mesela bir tanesi masif ahşap e, basamaklardı. Masif ahşap basamakları e, ondan sonra katlı katlı yapıp e, bir, bir platform artı bir kirişleme, bir makaslama oluşturup e, ondan sonra çelikle kompozit şekilde kullanmak e, niyetimiz vardı. Bu görüntüler, bir önceki ve bu görüntü ve önümüzdeki birkaç görüntü işte mimari ekip ve ondan sonra imalat e, grubuyla e, beraber aramızda alternatifleri değerlendirirken gerçekten kullandığımız ve üzerinde e, işte ma- maliyet, e, malzeme miktarı tartıştığımız şeyler, skeçler. Sonra e, bunda karar kılındı. Yani yine katlı plak şeklinde e, ondan sonra birbirine dik kaynatılmış kutu profiller e, ve e, bunları işte sanırım altmış santim arayla, altmış ile, tam şimdi hatırlamıyorum, altmış santim olabilir, yetmiş santim arayla yatayda ve düşeyde birbirine full kaynaklı yapıp bir katlı plak yüzey oluşturup sonra onu platformda e, bağlayıp e, tekrar karşıya geçme e, şeklinde. Dikkat ederseniz bu üçgenlerin birbirine kilitlenmesi ve birbirine dengelemesi e, şeklinde çok akıllı bir tasarım olduğu için, bir, bir makas olduğu için, yeri de kullanan, yeri de yatay eleman olarak kullanan bir makas gibi olduğu için bu kadar ekonomik çıkabiliyor. E, e, tabii bir e, ciddi bir mühendislik çalışması var. E, bunu daha spesifik bir yapısal çözümlemeye getirirsek şunu görüyoruz. İlk önce bir işte bir kolon sistemi var. Kolonların arasında çaprazlar var ve çaprazların üstünde de düşey e, düşey kutu, kaynaklı kutu e, assembly'leri var. Bu assembly'ler işte e, altmış altmış kutulardan e, altı milim kalınlıkta e, ondan sonra e, birbirine kaynaklı kutu, virendel yani çaprazsız makas gibi birbirine kaynaklı kutulardan oluşuyor. E, ana sistem bu. Yani bir yönde ve diğer yönde e, ondan sonra kendi kendine e, stabil olabilecek ama e, pardon dar yönde dar yönde moment çerçevelerini ve makaslı çerçeveleri e, oluşturacak, aman e, işte çer, e, düşey çaprazlı çerçeveleri oluşturacak sistem bu. Bunu tabii ki e, bağlamanız gerekiyor. Bağladığın bu, bu tarz bir e, bu tarz bir e, e, sistemle de bağladığınız zaman, yani basamakları oluşturacak ama aynı zamanda da e, e, plakları ve kiriş sistemlerini, dar yöndeki kirişleme sistemini birbirine bağlayacak bir sistem oluşturduğunuz zaman e, ortaya çıkan şey e, çok e, stabil, çok narin ve hakikaten çeliği e, çok hakkıyla kullanan e, bir tasarım e, oluyor. E, planda, planda e, burada üzerinde işaretleme yapabiliyor muyum bilmiyorum e, kalemle ama e, teknik arkadaşlar şey yapıyor mu? E, sanırım üzerinde kalemle işaretleme yapamıyorum. Um, masum görülüyor mu bilmiyorum ama ha, o süpersiniz. Çok sağ olun. Şuradan e, mesela şeyi göstermek istedim sadece çok kısa.
E, şu kalem, kalem mi bu? Evet. Şuraları gördüğünüz gibi dar yönde düşey çaprazların olduğu, düşey çapraz sistemini gösteren sistem. Burada da bir düşey çapraz var. Burada da bir düşey çapraz var. Dolayısıyla esasında sistemin deprem açısından, rüzgar açısından yanal stabilitesini sağlayan sağlayan kolonlar arası çaprazlar böyle yerleşik durumda. Ve de tabii burada yere bağlıyız. Bu çok önemli bir şey. Montaj sırasında da zaten e, üzerinde yürürken arkadaşlar ya bu sallanıyor, bu nasıl olacak falan filan. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin arkadaşlar. Çaprazları bağladınız mı arkadaşlar? Merdivenleri yere bağladınız mı arkadaşlar? Bu hakikaten merdivenleri yere bağlamak çok önemli bir şeydi, e, prosesti. Şimdi ben bunu e, next desem üzerinde yazılar kalır mı? Yoksa direkt silebiliyor muyum? O e, eyvallah, teşekkür ederim. E, güzelmiş böyle. Zoom'da veya Teams'de her şeyi kendiniz yapmak gerekiyor. Şimdi arkamızda böyle bir teknik ekip var. Çok daha güzel her şey. Evet, bir e, bu e, gördüğünüz e, şaşırtmalı şekilde birbirine kaynaklı kutulardan oluşan e, çerçeve planını, katlı katlı e, sistem, katlı makas diyeyim, plak değil esasında bu bir makas, katlı makas sisteminin e, planı. Ondan sonra e, bu bir kesit. Kesitte de dediğim gibi şeyleri görebiliyorsunuz. Belli bir yöndeki makas sistemini görebiliyorsunuz. E, düşey makas, stabilite sağlayan düşey makas sistemini görebiliyorsunuz. E, heh, şuna mı basıyorum? Süper. Tamam. Bakın öğrendim ya. Kendim çıkarttım bu sefer. E, bu, bunlar, bunların, bunlar çok önemli. Bunlar çok önemli. Tabii bunlar iki yönde de yardımcı oluyor ve yani ilk bakışta zannediliyor ki esasında bu, bu yapısal olarak da bir, bir miktar bir ders gibi bu yapı. Çünkü e, bu kolon, bu kolon, e, bu kolona böyle çaprazları dayadığınız zaman ya bu kolon e, işte burkulmaz mı? Buna yandan kuvvet gelince. Hayır efendim, burkulmuyor. Çünkü bunlar simetrik planda, çünkü bu şekilde bir şey ve kolon burada. Dolayısıyla bunlar esasında bir taraftan çekince bir taraftan bağlayan çok güzel bir e, denge oluşturuyor. Ve sistemi a, uzun yönde kitleyen başka çapraza bir de belki işte burada ihtiyaç oluyor. E, ondan sonra şeyi bağladıktan sonra, e, katlı makasları bağladıktan sonra yere e, başka bir şeye ihtiyaç olmuyor. Neden bu kadar narin, nasıl bu kadar narin yapabiliyorsunuz? İşte en önemli sırları bunlar açıkçası. E, ondan sonra bunu ben evet, kapatmayı da öğreneceğim galiba. Yok, bu değilmiş. Hah, tamam. Evet. Ee, şimdi bir video e, göstereceğim. Bu tasarımı tasarımı yaparken tamamen çok hızlı çok hızlı montaj, e, ondan sonra çok hızlı söküm. Çünkü bu geçici bir yapı. E, ondan sonra çok hızlı montaj, çok hızlı söküme göre tasarlamak zorundaydık. Bütün bağlantılar öyle oldu. Bütün bu katlı makasların ondan sonra e, tasarlanması bu şekilde oldu. Burada videoyu ben play'e bastım e, ama biraz şey galiba, biraz yavaş mı?
Bir daha. Heh. Evet. Dikkat ederseniz e, esasında modüler bir yapı. Yani e, tabii ki simetriklik bir yere kadar çok, yani tamamen simetrik değil ama e, parça parça büyük parçalar şeklinde gelip sahada birbirine bulonlandı. Burada biz ortada esasında e, biz öbür yönde, yani dar yönde e, on iki on üç metre e, şey olan, e, tek parça olan e, bir makas sistemi istedik. Fakat bu e, istediğimiz sürede olamadığı için ortada bulonlu bir bağlantı oldu. Bu daha sonra biraz sorun yarattı. Fakat çok e, dahiyane şekilde çözüldü. E, bir sonraki şeye geçelim isterseniz. E, evet. Burada mesela bazı e, hızlı söküm, hızlı takım için e, icat ettiğimiz bazı bağlantılardan bahsetmek istiyorum. Bu kolon üst bağlantısı. Şimdi bir miktar yerinde kaynak olacağı aşikardı. Tamamen bulonlu. Çok hızlı bir tasarım bu. Ve yani işte dediğim ya, iki haftada iki haftada imalat, iki haftada montaj içeriyor. Çok fazla böyle e, koordinasyon, yani ne imalat ekipleri arasında ne işte mimar mühendis ne de işveren arasında süper bir koordinasyon vaktine e, vak, vakti yoktu. Dolayısıyla bazı elemanları şöyle bir şey yaptık. Biliyoruz ki çelikte e, çelikte tabii ki siz yerinde e, yerinde kaynaklı çözümler yapabilirsiniz ama hani büyük bir elemanı büyük bir elemanı yerinde kaynatmak çok zor bir şeydir. Bir ara adaptör eleman e, stratejisi kullanırız biz e, birçok zaman. O da şurada gördüğünüz e, üst kolonun kolonun e, bulonlarının üstündeki silindirik parça. Bu esasında amacı şuydu. Önceden kolona e, kolona kaynatılacak bu. Bu tabii işte yerinde yapılan ölçüme göre, yerdeki ankrajların e, yerine göre tam yerine kaynatılacak. Çünkü kutu kutu kirişin altında her şey serbest. Yani bir santim sağa da kaynatılıyor, bir santim sola kaynatılabilir. Tam yeri belli değil. Ondan sonra kolon gelip e, şey, şey yapılması planlandı. Buna bulonlanması planlandı. Böyle bir adaptör stratejisi vardı. Tam olamadı. E, tam tam e, uygulanamadı. Çünkü e, çünkü dediğim gibi işte koordinasyonda bazı e, bazı işte eksiklikler oldu. E, bu kadar hızlı yapıldığı için. Ee, yine de e, arkadaşlar e, çok iyi idare etti ve bunları üstünde getirdiler. Yine de o bir o bir şey büyük bir pul görevi gördü. Büyük bir bulon görevi gördü. Esasında yine bayağı bir şey sağladı. Direkt siz gidip yine kolonu oraya kaynatmaya kalksanız belki eğrilikler olacaktı. Şimdi birkaç yerde adap birkaç yerde yapıyı şeye göre, yerine göre adapte etme şansınız oldu. Bunlar yine bir bir takım şeyler. Biraz cephesinden bahsetmek istiyorum. Bu yapının en önemli en en e, narinliğine en büyük katkı cephesi. E, yani katkılarından biri diyeyim, cephesi. Nedeni şu, hakikaten çok iddialı. İşte beş milime elli milim lamaların düşey işte e, sanırım on beş santimde bir düşey şekilde yan yana kaynatılmasıyla yapılan işte panellerden oluşuyor ve paneller üstünde ve altında yine elliye beşe elli şeylerle, e, lamalarla e, hatırlanmış gibi ve bunlar birbirine burada görüyorsunuz bulonlandı sahada. Tabii herkesin ödü koptu, ya bu durur mu durmaz mı yani ve e, tek e, bağlantı noktası yer ve e, platform, yürüme platformu. Esasında yine çok iddialı. Şimdi tabii geçici bir bakın, hep geçici geçici diyoruz ve sökülebilir diyoruz. Bu yüzden cesaret et, ettiğimiz şeyler bunlar. Yani e, belli bir miktar daha e, kalsa belki bunda e, e, bazı e, servis sorunları olabilir. Yani bazı elemanlar bir miktar yamulabilir aşırı bir rüzgarda veya uzun süre orada kalsa e, bazı bulonlar gevşeyebilir veya işte bir, bir şekilde bir performans ve işte e, aşırı deplasman, sehimler vesaire gibi sorunlar çıkabilir. Dolayısıyla buna bu şekilde bakmak gerekiyor. E, bu tasarıma böyle bakarsanız e, çok avantaj sağlıyor size. Hakikaten sizi özgürleştiriyor. Çünkü siz buraya bir işte yönetmelikte, deprem yönetmelikte, tabii ki yönetmeliğe uyuyor bu ama deprem yönetmeliğimizin bir sürü şartı kalıcı yapılar için. Siz buna bu şekilde bakmazsanız e, çok daha çok daha rahatlıyorsunuz e, ve çok daha tasarım e, dağarcığınız gelişiyor ve çok daha yaratıcı oluyorsunuz. Buna kriterleri doğru belirlemek lazım. Yine aynı şekilde dışarıdan bir e, fotoğraf, çok böyle nokta nokta bulonları görüyorsunuz. Başka hiçbir bağlantısı yoktur. Ne kay-, ne sahada kaynak vardır. Hakikaten çok iddialı. Bu yatay kayıtlarda yatay bulonlama var cephede. Ve de işte e, şey ayrıca da bu bir hoş bir e, hoş bir trabzan oluyor. Ben e, burada mesela mimar arkadaşımızdan Arman'dan çok güzel bir şey öğrendim. Bunlar yapısal değil diye ben yapı, yapı mühendisi olduğum için ben ya onlar süs ya falan ama ben onlarla uğraştırma diyordum. E, kızdı bana. Ne süsü? Onlar onlar dedi e, trabzan dedi. Onlar dedi çok önemli dedi. Ya dedim sonra düşündüm ya hakikaten trabzan trabzan olmazsa bu yapı olamaz yani düşünürseniz. Korkuluk olmazsa bu yapıyı yapma yani. E, şimdi ha burada e, yine işte çok sevdiğim, her şantiyede mümkün olduğunca her sunumda konuşmak istediğim e, yani şimdi böyle sunumlar yapıyoruz her yerde, okullarda ya da profesyonel e, seçkilerde ve yani kendimizi Süpermen zannetmememiz gerekiyor. E, hepimiz için doğru. Bazı şeyleri öğreniyoruz. Hala öğreniyoruz. Bu, bu, bu şeyimizi, bu mütevaziliğimizi kaybetmememiz gerekiyor. İnsanı yaratıcı yapan, insanı bir sürü şeyi aşmaya e, zorlayan da bu esasında. Burada e, sorunlarla karşılaştık. Sorunlardan bir tanesi vibrasyondu. Çünkü aşırı narin bir yapı yapıyorsunuz. Şimdi bir nokta, tabii Türkiye'de de yerleşik bazı e, Bana göre aşırı güvenli, e, gereksiz güvenli ve sürdürülebilir olmayan bazı anlayışlar var. Fakat yine de buna rağmen e, narinlikle uğraştığınız zaman ciddi ciddi koordinasyon gerekiyor. Yani sizin düşündüğünüz gibi imal edilip edilmeyeceği belli değil. Çünkü koşullar çok farklı. Burada bizim düşündüğümüz gibi imal edilemedi. Çünkü kutular bizim düşündüğümüzden daha ince, e, daha ince geldi. Biz altı milim, yani sonuçta e, altı milim, altmışa altmış altı milim kutudan yapılacağını öngörmüştük. dört milim kutu bulabildi arkadaş. E, bağlantıları bakın görüyorsunuz, tam ortada bulonlu bağlantı yaptı burada mafsal. Sonradan bunları kaynattı ama yine olmadı. Neyse, bu tarz problemler yaşayabiliyorsunuz. Fakat dahiyane, işte Türklüğün bir getirisi, son dakikada dahiyane çözümler. Bu problem videosu bakın.
Devam. Devam.
Yine çok kötü değil.
Bir daha.
Yine çok kötü değil ama bir miktar sallanıyor. Hemen hemen e, saha mühendisi, imalat mühendisi arkadaşların dahiyane çözümü ve bir burayı bağlayalım dediler.
Salla. Zıpla zıpla zıpla.
Buradaki diyaloglar da çok güzel. Gördüğünüz gibi taş gibi oluyor.
Yalnız sen zıplamayı bilmiyorsun. Öyle zıplama mı olur?
Zıplamayı bilmeme, bilmediği halde çok çok güzel bir çok güzel bir e, sonuç. Gördüğünüz gibi deminki vibrasyonla alakası yok. Bu da muhteşem bir saha deneyi olmuş oluyor. E, çok keyifli. Şimdi e, burada bir dans şey öğreniyoruz. Burada bir ders, öğrendiğimiz ders narin yapılarla e, imalat ve montajda çok dikkat etmen gereken noktalar var. Mafsallaşma çok önemli, imalatın yerine gelmesi önemli. Ama sahada senin düşünemediğin çok süper, e, çok son dakika çözümleri de gelebiliyor. Onları da ihmal etmemek lazım. Öğrendiğimiz dersler bunlar. Ben herhalde bu arada bu slaytı şu yüzden şey yaptım. Bu benim çok can arkadaşlarım, e, beraber çalıştığım mimar arkadaşlarım. Biz, ben herhalde hiçbir yapıma bu kadar çok önünde fotoğraf çektirmedim. E, veya veya benim yapımın önünde hiç, bu fotoğraf e, çektirmenin sayısının bu kadar çok olduğu bir bir şey yaşamadım. Çünkü e, Insta, işte bunun e, mimari paylaşımlarda, belediye paylaşımlarında e, dışında insanların inanılmaz paylaşımları var ve bu çok mutlu ediyor. Çünkü hakikaten yaşadığını gösteriyor yapının ve e, ben de gidip işte birkaç tane fotoğraf çektirmişim. Hatta ekibim de çektirmiş. Burada ne olmuş? Ve burada da mesela hani yaşın bu iki gün monte edilmiş, iki gün sonraki hali. Bakın bu e, zaten bir sürü, belki siz de e, sosyal medyada görmüşsünüzdür. Sürekli bir müzik var, sürekli bir hayat var. Sallanmıyor bu arada, vibrasyon sorunu yok, çok sağlam. Herkes şaşıyor nasıl böyle narin yapabildiğimize. Ama anlattım, tamamen tasarım olayı.
Um, burada e, Tarık bizim bu projeden sorumlu arkadaşımız. E, çok güzel bir kendi dediğim ya, hiç hiçbir projemizde bu kadar çok önünde fotoğraf çektirmemiştik herhalde. Böyle böyle özel bir yapı bu herkes için. E, gündüz fotoğrafları, e, gündüzleri ondan sonra sabahın köründe çekilmiş bir fotoğraf. Yine insanlar orada. Ondan sonra daha gün ortasında bir fotoğraf. E, yine müthiş bir kullanım var. Yine bir müzik var. E, Gezi Parkı'na doğru güzel bir hava fotoğrafı. E, sağ olsun bu fotoğraf başta paylaştım. Sağ olsun fotoğrafçı arkadaşların çok büyük emeği var sonradan bunun e, tanıtılmasında. Hakikaten bu meydanın meydanın e, içinde meydanı yaşanır kılan bir şey oldu. E, bir, bir gönül ister ki e, işte yarışmaya da açıldı buranın e, tasarımı ve inşallah burası hakikaten bu tarz yaşanan bir yer olmaya sürekli şekilde devam eder. Ve Kavuşma Durağı da şey şey e, İstanbul'da meydan meydan ve belki dünya çapında da e, yolculuk yapar. Şimdi pandemi sırasında esasında iptal edildi ama e, farklı ülkelerden de talepler oldu bize, tasarım ekibine ve e, teklifler verildi ve işte e, bir sürü farklı ülkenin belediyesi de gelip bizim bir meydanımızda bunu, bunu kurar mısınız? Türkiye'de imal eder misiniz? Çünkü hakikaten Türkiye'de çeliği imal edip yollamak, orada imal etmekten Avrupa'da bir yerde mesela örneğin çok daha kolay olacaktı. Dolayısıyla hakikaten bir yani total olarak işte hem belediye hem kamu hem özel hem tasarım hem imalat bütün e, paydaşların hakikaten çok büyük bir başarısı. E, sanırım bu son slaytım yine e, çok güzel bir gece fotoğrafı. E, benim sunumum bu kadar. Ben e, çok keyif aldım. E, şans için de teşekkür ederim, sunum şansı için. Ayrıca e, projeyi yapmaktan da çok keyif aldım. E, ve işte hakikaten İstanbul'a, Türkiye'ye çok büyük bir katkı olduğunu düşünüyorum. E, ondan sonra projeyi e, yapmamızı sağlayan e, işverenimiz belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, e, Kültür Daire Başkanlığı, Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı'na da çok teşekkür ederiz. Ondan sonra bu kadar. E, şimdi ne yapmam gerekiyor? Ben e, duruyorum böyle. Soru cevap mı var acaba? Ben bir e, son slayttayım. Heh.
Evet, ben geldim yanınıza, yalnız bırakmamak için.
Merhaba.
<laughs> Ee, Ahmet Bey, e, beş altı dakika geç başlamıştık.
Merhaba.
Onun için e, biraz sarktık. E, sunumunuz için çok teşekkür ederiz. E, Yapısal Çelik Günümüze ve derneğimize olan katkılarından, katkılarınızdan dolayı derneğim adına da ayrıca teşekkür ederim. E, genelde e, soru almıyoruz. E, ama gene de ben bakıyorum. E, şu anda bize gelen herhangi bir soru yok. Ben size teşekkür ederek sizi uğurlasam, e, yine bir sonraki e, Yapısal Çelik Günü'nde, bir sonraki aktivitemizde, sonraki aylarda çıkacak dergilerimizde e, çalışmalarınızı aktarmak bizim için büyük bir keyif olacak.
Ha. Tabii. Severek. Severek, severek.
Tekrar size ve e, ekip arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Ben de TUCSA'nın bu fırsatları için bize, bize yer ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Evet değerli katılımcılar, beş altı dakika gecikmeyle